Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Ekim ayı matematik örnek sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir kırtasiyede altmış adet kırmızı kalem, yetmiş iki adet mavi kalem ve kırk iki adet de kalem kutusu bulunmaktadır diyor. Bu kalemlerin tamamı her biri en fazla on beş kalem alan kutulara ve her birinde eşit sayıda ve yalnızca bir renkten kalemler bulunmak şartıyla yerleştiriliyor. Daha sonra bu kalemler kalem kutuları ile birlikte satışa sunuluyor. Buna göre satışa sunulan kalem sayısı en fazla kaçtır diyor. Kalem kutusu sayısını fazla istiyorsak mümkün olduğunca kutulara az sayıda kalemler yerleştirmek. Bu kalem e, sayısını da şöyle bulabiliriz. altmış ve yetmiş ikiye bölünebilen sayılardan seçmemiz lazım. Ortak bölünebilen. E B O P'ları on iki. Dolayısıyla on iki ve on ikinin bölenlerine tam bölünür altmış ve yetmiş iki ortak olarak. Yani e, kalem e, kutusundaki kalem sayısı on iki olabilir, altı olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir ve bir olabilir. on iki olursa arkadaşlar altmış tane kalemden beş tane kutu gerekir. yetmiş iki kalem için de altı kutu gerekir. Toplamda on bir kutu olur. altı kalem olursa altmış kalem için on kutu, yetmiş iki kalem için on iki kutu, toplamda yirmi iki kutu gerekir. dört kalem olursa her bir kutuda altmış bölü dörtten on beş kutu, yetmiş iki bölü dörtten on sekiz kutu, toplamda otuz üç kutu gerekir. üç kalemi denediğimizde altmış bölü üçten yirmi kutu, yetmiş iki bölü üçten yirmi dört kutu, toplamda kırk dört kutu gerekir. Ya bizim kalem kutusu sayımız kırk iki olduğu için üç ve daha sonrası için kalem kutusu sayımız eksik gelir. Dolayısıyla en fazla otuz üç kalem kutusu oluşturabiliyoruz. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuz, bir dokuma fabrikasında beş üretim atölyesi ve her atölyede yirmi beş dokuma makinesi bulunmaktadır. beş atölye yirmi beş dokuma makinesi bulunmaktadır. Bu fabrikada beş yüz on iki metresi dört yüz elli üç gram gelen iplikler kullanılmaktadır. Kütlesi bin sekiz yüz on iki kilogram olan ipliğin tamamı her bir makinede eşit kütlede iplik olacak şekilde takılmıştır makinelere diyor. Buna göre bir dokuma makinesine takılan ipliğin uzunluğu kaç metredir? Şimdi önce makine sayısını bulalım arkadaşlar. Makine sayısı Makine sayısı beş atölye ve yirmi beş dokuma makinesinden beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş tane makine sayımız. Şimdi bir de ipliğimizin metresini bulalım. bin sekiz yüz on iki kilogram. Şurada gram cinsinden vermişti. bin sekiz yüz on iki kilogram bin ile çarpınca grama çeviriyoruz. Gram ediyor. Kaç tane dört yüz elli üç gram olduğunu bulup beş yüz on iki ile çarparsak kaç metre olduğunu buluruz. Yani bin sekiz yüz on iki, tabi üç sıfırı da yazıyoruz. Bölü dört yüz elli üç. Şurayı sadeleştirdiğimizde arkadaşlar tam dört katı dört bin tane, dört bin tane demek ki beş yüz on iki metre varmış arkadaşlar. beş yüz on iki metre. Şimdi dört bin tane beş yüz on iki metreyi yüz yirmi beş tane makineye paylaştıracağız. Dolayısıyla dört bin çarpı beş yüz on iki bölü makine sayısı dediğimizde bir makinedeki ipliğin uzunluğunu buluyoruz. bini zaten yüz yirmi beşe böldüğümüzde sekiz kere dört kere sekiz şurası otuz iki eder. otuz iki iki üzeri beş, beş yüz on iki de iki üzeri dokuz olduğu için çarpımları iki üzeri on dört. Bu şıklarımızda yok arkadaşlar. dört üzeri yedi, ikinin karesi üzeri yedi olduğu için iki üzeri on dörde denk bir ifade. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz, bir parkta aşağıdaki gibi üç koşu parkuru bulunmaktadır. Parkurların başlangıç noktası olan A noktasından Ali bir nolu, Eren iki nolu, Mehmet üç nolu parkurda aynı anda koşmaya başlayarak bir saat boyunca koşuyorlar. Ali bir turu yüz yirmi saniyede. Şöyle not alalım bunları. Ali yüz yirmi saniyede. Eren elli saniyede. Mehmet ise kırk saniyede tamamlamaktadır. İlk yarım saatten sonra Ali hızını azaltarak bundan sonraki her turunu yüz elli saniyede tamamlıyor. Diğer yarım saatte Ali yüz elli saniyede tamamlıyormuş arkadaşlar. Ali'nin Eren ve Mehmet ile A noktasında karşılaşma durumları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi Ali'nin Eren'le karşılaşması durumuna bir bakalım. Ali ve Eren için şurada yapalım. Ali ve Eren. Şimdi Ali ilk yarım saatte yüz yirmi saniye, Eren sürekli elli saniye olduğu için ilk yarım saat için şöyle yapalım. İlk yarım saat.
O zaman yüz yirmi ile ellinin ekoku kadar sürede karşılaşırlar. Bu da altı yüz saniye. altı yüz saniye dediğimiz altmışa böldüğümüzde on dakikada bir karşılaşırlar. O zaman ilk yarım saatte otuz dakikada ona böldüğümüzde üç kez karşılaşırlar. üç kez. Diğer yarım saate bakalım. İkinci yarım saat. İkinci yarım saat. Bu kez Ali yüz elli olacak. yüz elli ve elli. Ekokları bunların biri diğerinin katı olduğu için büyük olan ekok yüz elli saniyede bir karşılaşırlar. yüz elli saniye dediğimizde iki buçuk dakika altmışa böldüğümüzde arkadaşlar. O zaman otuz bölü iki buçuk dakika, otuzu da iki buçuğa böldüğümüzde arkadaşlar on iki kez de burada karşılaşıyorlar. Mehmet ile bir saatlik koşu süresince toplam on beş. E, Mehmet, e, Mehmet'i de kontrol edelim o zaman. Toplu bakarız. Ali ve Mehmet. Şimdi ilk yarım saat yine. İlk yarım saatte Ali yüz yirmi, Mehmet kırk. Ekokları yine yüz yirmi kat olduğu için demek ki yüz yirmi saniyede bir karşılaşıyorlar. Yani iki dakikada bir. O zaman otuz dakikada otuz bölü ikiden on beş kez karşılaşırlar ilk yarım saatte. İkinci yarım saatte bu kez Ali yüz elli olacak. Mehmet yine kırk. yüz elli ve kırkın ekoku altı yüz saniyede bir. Bu da altmışa böldüğümüzde on dakikada bir. otuz dakikada ise otuz bölü ondan üç kez karşılaşırlar. Şimdi kontrol edelim şıkları. Mehmet ile bir saatlik koşu süresince toplam on beş kez karşılaşmıştır diyor. Hayır, on beş artı üçten on sekiz kez karşılaşmışlar.
Eren ile bir saatlik koşu süresince Mehmet'e göre daha fazla sayıda karşılaşmış. Bakalım ona. üç kez ilk yarım saatte, on iki kez de ikinci yarım saatte toplamda Eren'le on beş kez karşılaşmış. Daha fazla karşılaşmıştır diyor. Yanlış yine. Eren ile ilk yarım saatte, ilk yarım saatte Eren ile üç kez. İkinci yarım saate göre daha fazla karşılaşmıştır. Hayır. on iki kez karşılaşmış. Yanlış oluyor. Mehmet ile ikinci yarım saatte yani üç kez ilk yarım saate göre daha az sayıda karşılaşmıştır. Tabii ki on beş kez ilk yarım saatte. Cevabımız da D seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki sepetler üzerlerinde birer tam sayı yazılı olduğu dörder tane top bulunmaktadır. Yunus ve Gamze bu sepetlerin her birinden birer tane top alıyorlar. Her biri kendi toplarında yazan sayılardan en büyüğünü taban, büyük taban, en küçüğünü üs, küçük üs, diğerini de oluşan üslü ifadenin üssü. Yani ortanca diyelim ona da. Yazıp birbirine denk iki üslü ifade oluşturuyorlar. Yunus'un toplarında yazan sayılar dört, eksi üç ve eksi bir olduğuna göre Gamze'nin toplarında yazan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi Yunus'un bulalım. En büyük dört taban, en küçük eksi üç kuvvet, diğeri de eksi bir. Yani bu da dört üzeri üç eder. altmış dört ediyor. Dolayısıyla Gamze de altmış dörde denk bir sayı elde etmesi lazım. altmış dördü şöyle denk elde edebiliriz arkadaşlar. sekizin karesi ile e, dördün küpü ile iki üzeri altı ile. Zaten dördün küpünü Yunus da kullanmış. Biz farklı şekilde kullanabiliyor muyuz? Mesela şuradan dördü alsak, üçü alsak bir burada yok. Buradan eksi üçü alıp eksi biri alsak bunu Yunus kullanmış. Bu da olmuyor. Peki iki üzeri altıyı nasıl elde edebiliriz? Ona bir bakalım. Zaten sekiz olarak tabanda yok. Şuradan ikiyi seçersek iki üzeri eksi üç üzeri eksi bir. Şöyle seçebilirsek iki üzeri eksi üç üzeri eksi iki. Şunları Gamze için desek ikiyi seçtik. Eksi üçü ve eksi ikiyi. Bakalım. Taban o zaman büyük olan iki, kuvvet eksi üç, üssün üssü de eksi iki oluyor. Yani iki üzeri altı, bu da altmış dörde eşit oluyor. Peki bunların toplamını bize sormuş. iki artı eksi üç artı eksi ikiden. Bu da cevap olarak eksi üçü verir bize.
Beşinci sorumuz. Bir kereste fabrikasında kalınlıkları farklı, genişlik ve boyları aynı olan A ve B tipi tahtalar üretilmektedir. A tipi tahta beş üzeri eksi bir kalınlığı, B tipi de iki üzeri eksi iki desimetreymiş. A tipi tahtalar beşerli, B tipi tahtalar dörderli olarak kalınlığı önemsiz bir bant yardımıyla paketlenmektedir. B tipi tahta paketleri bir depoya yan yana iki sıra halinde tavana kadar aralarında boşluk kalmadan yerleştirildiğinde B tipi tahta sayısı sekiz üzeri üç olmaktadır diyor. İki sıra ama. Buna dikkat etmemiz lazım. Buna göre bu depoya aynı şekilde yerleştirilebilecek A tipi tahta paketi sayısı, burada paket sayısını sormuş, en fazla kaçtır? Şimdi bir sırada ne kadar B tipi tahta sayısı olduğunu bulmak için şöyle iki sırayı görelim şuradan. sekiz üzeri üçü ikiye böldüğümüzde, yani iki üzeri dokuz şurası, ikinin küpünün küpü olduğu için ikiye böldüğümüzde iki üzeri sekiz tane B tipi tahta var. B tipi tahta. Şimdi tahta sayısını tahtanın kalınlığı ile çarptığımızda deponun yüksekliğini bulabiliriz. Deponun yüksekliği o zaman şu olabilir. iki üzeri sekiz ile iki üzeri eksi ikiyi çarpıyoruz. Bu da iki üzeri altı desimetre ediyor. Peki bir paket, e, bir paket A tipi tahta sayısını bulalım. Çünkü e, paket sayısı isteniyor. Bir paket A tipi beşerli olduğu için kalın beş çarpı beş üzeri eksi birden beş üzeri sıfır, yani bir desimetre bir paket A tipi tahta. Peki iki üzeri depo yüksekliğine bölersek iki üzeri altı bölü birden iki üzeri altı tane A tipi paket konulur. Fakat bu bir sıraya konulur arkadaşlar. Çünkü iki sıra halinde konulduğu için iki ile çarptığımızda iki çarpı iki üzeri altıdan iki üzeri yedi tane paket konulurmuş arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuz, yeni faaliyete başlayan bir hava yolları firması Ankara'dan altı günde bir Erzurum'a, dokuz günde bir Erzincan'a uçuş planlamıştır. Bu firma her iki ile de ilk uçuşunu aynı gün gerçekleştirmiştir. Erzurum'a gitmeyi planlayan Mehmet Bey bu firmanın bilet satış temsilcisi ile görüştüğünde Erzurum şehrine son uçuşun bir gün önce gerçekleştiğini öğrenmiştir. Buna göre Ankara'dan Erzincan'a gidecek uçağın hareket etmesine kaç gün kalmış olamaz diyor. Şimdi şöyle bunu sıralarsak Erzurum ve Erzincan diye. Erzurum ve Erzincan. Şimdi Erzurum altı günde bir. altı şöyle yazalım. on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz böyle devam edecek. Erzincan ise dokuz, on sekiz ve yirmi yedi gün. Bu da bu şekilde devam edecek. Şimdi rengimizi bir değişelim arkadaşlar. Şimdi bir gün önce gerçekleştiğine, e, gerçekleştiğine göre yedinci gün gitmiştir bu kişi bileti sormaya. yedinci gün gitmişse Erzincan'a gitmesine iki gün kalmış olabilir. Ya da on üçüncü gün gitmiştir. Çünkü uçak bir gün önceden hareket etmiş. beş gün kalmış olabilir. Ya da on dokuzuncu gün gitmiştir. Buradan da buraya sekiz gün kalmış olabilir. Yani iki, beş ve sekiz olabiliyor. iki, beş ve sekiz olabiliyor ama üç olamaz. Yedinci sorumuz. Bir metro istasyonuna A yönünden altı dakikada bir, B yönünden ise sekiz dakikada bir metro gelmektedir. Metrolar saat sekiz kırkta aynı anda bu istasyona gelmişlerdir. Beren istasyona geldiğinde A ve B yönden gelecek metroların istasyona ulaşmalarına beşer dakika kaldığını görüyor. Buna göre Beren'in istasyona geldiği saat hangisi olabilir diyor şimdi. Şimdi iki, e, iki metronun da kaç dakikada bir aynı anda geldiğini bulmak istiyorsak ekoklarına bakarız. altı ve sekizin ekoku arkadaşlar yirmi dört. Her yirmi dört dakikada bir aynı anda istasyona geliyorlar. Şimdi süreler biraz uzun olduğu için şunu iki saate tamamlarsam, yani beş ile çarparsak demek ki bunlar yüz yirmi dakika, yani iki saat sonra da yine aynı anda birlikte gelirler. Şimdi on sekiz kırktan itibaren ikişer saat ekleyelim. sekiz kırktı.
on kırkta aynı zamanda gelebilirler. on iki kırkta gelebilirler. on dört kırkta gelebilirler. on altı kırkta gelebilirler. on sekiz kırkta gelebilirler. Ve yirmi kırkta gelebilirler. Fakat beşer dakika kaldığını belirttiği için araçların, e, metroların gelmesine, şimdi şıklara bakıyorum. on beş, şuna beş eklediğimizde on beş kırk ediyor. Yok. Buna beş eklediğimizde on altı elli ediyor. Olmuyor. Buna beş dakika eklediğimizde on sekiz kırk ediyor. on sekiz kırkımız var. Zaten on dokuz elli ediyor. Bu da olmuyor. Cevabımız da C seçeneği. Sekizinci sorumuz, bir kenar uzunluğu iki yüz elli beş santimetre olan kare şeklindeki bir kartondan kısa kenar uzunlukları santimetre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklindeki iki eş parça aşağıdaki gibi kesilerek ayrılıyor. Yağmur elde edilen iki eş parçayı kenar uzunluğu en büyük olan eş karelere bölüyor. Diğer parçayı da Eda kenar uzunluğu en büyük olan eş karelere bölüyor. Buna göre Eda'nın oluşturduğu karelerden biri ile Yağmur'un oluşturduğu karelerden birinin bir, birer kenar uzunlukları toplamı hangisi olamaz diyor. Şimdi şöyle isimleri belirtelim bir, Yağmur ve Eda diye. Yağmur ve Eda için. Şimdi Yağmur eş parçaları bölüyor. O zaman şunlar iki olabilir arkadaşlar. Şunlar iki olduğunda şu otuz iki olduğu için e, geriye şurada dört, yirmi sekiz kalıyor. yirmi sekiz kalıyor. Şimdi Yağmur'un oluşturabileceği en büyük kareler iki. Kenarı iki olan karelerdir. Eda'nınki de yirmi sekiz ve otuz ikinin E B O B'u ortak böleni ne olur arkadaşlar? Bunların da dört olur. Evet, dört olur. Eda'nın da dört olur. yirmi sekiz olunca. Peki buralar dört olursa dört, dört, sekiz etti burası. otuz ikiden çıkardığımızda yirmi dört ediyor bu kez de. Şimdi Eda'nın oluşturacağı, e, Eda'nın oluşturacağı, e, kareler yirmi dört ve otuz iki. Şu uzunlukta otuz iki olduğu için E B O B'u sekiz olur. Eda sekiz olur. Şimdi Yağmur'un oluşturacağı da bu kez dört ve otuz ikinin E B O B'una bakıyoruz. dört ve otuz ikinin E B O B'u da dört olduğu için dört olabilir.
Şimdi bunları sekiz yaparsak şunları bu kez ikinin kuvvetleri dediği için sekiz, sekiz, on altı. O zaman bu uzunluğumuza da on altı kalır. Kenarı sekiz ve otuz iki olur bu kez şu kenarlar. sekiz ve otuz ikinin E B O B'u sekiz. Yani yağmurun oluşturacağı sekiz olabilir. Bu kez e, E D A içinde şura otuz iki, on altı oldu. otuz iki ve on altının E B O B'u da biri diğerinin tam katı olduğu için küçük ol-, olan on altı olur. Şimdi kenar uzunlukları toplamından bahsetmiş. iki ve dört olursa altı olabilir. dört ve sekiz olursa on iki olabilir. sekiz ve on altı olursa yirmi dört olabilir. Yani on sekiz olamıyor arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz altı yüz kırk sekiz adet yumurtanın tamamı her biri otuzdan az ve eşit sayıda yumurta alan kolilere konularak satışa sunulmuştur. Belirli sayıda koli satıldıktan sonra satılmayan yumurta sayısı üç yüz altmış olduğu görülmüştür. Buna göre en az kaç koli yumurta satılmıştır? Şimdi satılan yumurta sayısını bir bulalım. altı yüz kırk sekizden üç yüz altmışı çıkarıyoruz. sekiz, sekiz şurası iki yüz seksen sekiz tane yumurta satılmış arkadaşlar. Şimdi koli sayısını az istiyorsak mümkün olduğunca kolilere fazla yumurta koymamız lazım. O zaman iki yüz seksen sekize bölünen sayılardan seçmemiz lazım. otuzdan küçük. Şimdi direkt iki yüz seksen sekiz bana şunu hatırlatıyor. yüz kırk dördün iki katı olduğu için iki çarpı yüz kırk dört. yüz kırk dört de arkadaşlar iki çarpı on ikinin karesi olduğu için şöyle yazabiliriz. O zaman şunu yirmi dört çarpı on iki şeklinde de yazabiliriz. Yani kolilere yirmi dört yumurta koyabiliriz. Kolilere yirmi dört yumurta koyduğumuzda zaten şu da bize koli sayısını verecek. Yani iki yüz seksen sekiz bölü yirmi dörtten on iki tane koli yumurta satılmıştır. onuncu sorumuz kısa kenar uzunlukları üç üzeri üç milimetre olan üç, üç dikdörtgensel bölge kısa kenarlar doğrusal, uzun kenarlar çakışacak ola-, olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki desen elde edilmiştir. Şimdi bu desen aralarında boşluk kalmayacak şekilde A B doğru parçası boyunca çizilerek bir duvar süsü oluşturulmuştur.
A B doğru parçasının uzunluğu on beş üzeri dört milimetre olduğuna göre bu duvar süsü oluşturulurken başlangıçta verilen desenden kaç adet kullanılmıştır? Şimdi bu desenimizin bir tanesinin uzunluğunu bulursak tüm uzunluğa böldüğümüzde desen sayısını bulmuş oluruz. üç tane üç üzeri üçü toplayacağız. Bunun yerine şöyle yazabiliriz. üç çarpı üç üzeri üçten bir desenimizin uzunluğu üç üzeri dört milimetre oluyor. A B uzunluğunu desen uzunluğuna böldüğümüzde, yani on beş üzeri dördü üç üzeri dörde böldüğümüzde üstler eşit olduğu için şunu on beş bölü üç üzeri dört şeklinde yazabiliriz. on beş bölü üçten beş üzeri dört tane desen kullanılmıştır arkadaşlar. O da beş üzeri dört dediğimizde yani altı yüz yirmi beş adet ediyor arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.